Tatil planı yaptık mı bayram için?
Hayır.
Yapmadık mı?
Hayır.
Hiçbir yere gitmeyecek miyiz?
Yani öyle bir plan yok. Tamamen şehirler arası gezişlerim var.
Tatil yapamayacağız yani 9 gün ama.
Evet.
Sahile falan gidemeyeceğiz.
Annemin yanında geçiririm. Akçay sahile gidersek gideriz. O şekilde.
Daha büyük bir tatil yapmıyor muyuz, yapamıyor muyuz?
Yapamıyoruz. <laughs> Hayat şartları yettiremiyoruz.
Neden?
Tatil için bütçe ayıramıyoruz ki.
Teşekkür ederim.
Para yok. Devlet para vermiyor ki.
Tatil planı yapamadık yani. Bayramda evde miyiz?
Evdeyiz. Bayramda ne yapacağım başka? Çoluk çocuğun torun tombalan başındayız. Başka bir şey yok.
Asgari ücrete zam geldi ama.
Asgari ücrete gelsen ne olacak? İçtiğimiz çay kaç para oldu? Etin kilosu kaç para? Millet kurban kesemeyecek millet.
Yapamadık.
Yapamadık. Neden yapamadık?
Çünkü iş yeri açıyoruz, o yüzden yapamadık. <laughs> Evet, yani bizimki birazcık şey, özel durumlardan dolayı.
Yoğunluğumuz çok.
Evet ya, vallahi çok.
Siz?
Yok, ben de yapmadım. Ha, bayramdan sonra ama.
Bayramdan sonra yapacağız ama.
Aynen.
Bütçe ayırdık mı? Bütçemiz yetecek mi? Ayırdık mı?
Bütçemiz yetmez. Oğlum var Antalya'da, onun yanına gideceğiz. Oradan tatili koparıyoruz.
Tatili koparttık yani oradan.
<laughs> Aynen. <laughs> Aynen.
Yoksa otele falan?
İmkanım var bu devirde. Bu devirde imkanım var. Bu enflasyonda, enflasyon eskiden beri var da bunda hele var mı yani?
Hayır, tatile gidemeyeceğiz. Yani neden? Şartlardan dolayı. Yani o yüzden şartlarımız müsait olmadığından dolayı tatil planımızı yapamadık henüz.
Bir bütçe ayıramıyoruz.
Bir bütçe şu anda evet ayıramıyoruz. Onun yerine Herbalife'ın <laughs> tatiline gitmeyi düşünüyoruz. <laughs>